Havada uçan beyaz leylekleri gördüm. Fakat burada çok nadir rastlanan siyah leylek gördüm. Sizin de görmeniz için bunu da kaydetmek istiyorum. Fakat bayağı uzakta, yakına gidip çekmek istesem uçacak. Uzaktan çekmeye deniyorum. Umuyorum net görünebilir. Çok güzel bir ortam. Doğanın kalbi sayılabilecek yerler. Ya da doğanın kalbindeki damarlar, dereler. Çok tatlı hayvan ya. Çok güzel. Yanına doğru bir karga korkutmadı onu. Kargalara alışık belli. Biz insanlara alışık değil. Çok uzak olduğu için titreşimleri telefon çok fazla algılıyor. Siz gördüyseniz sorun yok. Maksimumda dijital zoom bu kadar. Yeni teknolojiyle başka şeyler de deneyeceğiz zamanla.